Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü videomda süper müper süper güber Hollywood tarzında heyecanlı bir videoyla hepinize merhaba arkadaşlar.
Fazla yaklaşmayın, yakarım ha.
Tamam.
Bugünkü videomda arkadaşlar, oo yoruldum ben. Bugünkü videomda rekabetçi atıyorum. Jet alacaktım. Instalok var bir tane. O yüzden jet alamadım. Takıma da bir tane flash lazımdı. Ben de Phoenix aldım. Bir anlık ekranda flash patladı.
Hadi hadi hadi.
Çok komik.
Duman indi. Kuvvet işareti kurdu.
Hızlı hızlı. Kestirmeden.
Geri git.
Ben kaçar.
Duman indi.
Spike yerinde. Düşman savunan başlangıcında.
52 Clove.
Bir düşman kaldı.
Bitti gitti.
Evet arkadaşlar.
Yakar. Gözlere dikkat.
Oh là là. J'ai oublié ce que j'ai dit tout à l'heure.
Bien joué.
Bir takdiri hak ettik.
Evet. Gayet güzel bir maç ilerliyor.
Hadi hadi hadi.
Vas-y, go B, go B.
Vas-y.
Bunun muhtemelen.
Y'a qui qui est français là?
Yok lan Cem.
Moi.
Ok.
Evet arkadaşlar, gayet güzel bir maç ilerliyor. İlk roundu aldık gördüğünüz üzere.
Burası. Ben kaçar. Kestirmeden. Sobe.
Kuvvet işareti burada.
Dolduruyorum.
Gözlere dikkat.
Yerinde.
Yakar.
Ya pusmuş.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Oo.
Sen mi beni geçecektin? Acıktık sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Merci pour à la personne qui a pris le spectre.
Ouais, mon ami, ça va?
It's me, Mario.
Hızlı hızlı.
Kuvvet işareti burada.
Screen.
Burası.
Ben konuşacak bir şey bulamıyorum ya.
Hop yukarı.
Kestirmeden.
Silah var.
Biri düştü.
Dikkat.
Duman atıyorum.
On sait c'est qui la vraie Néon, frérot. Vas-y, tu es là, les gars, non?
Mefta.
Il y a quelqu'un stairs.
Bir düşman kaldı.
Ya. Ya çüş ya, nasıl vuramadım onu?
Depuis. Ah, mais
Yeterince iyi değillerdi. Hadi hadi hadi.
Onlar almıyorsa bile sen işini ciddiye alacaksın.
Vous voulez aller où?
Ne yapıyorlarsa aynen devam etsinler.
Burası.
Hızlı hızlı.
Kuvvet işareti burada.
Hızlı bir giriş sergileyeceğiz.
Hop yukarı.
Kestirmeden.
Yakar.
Dibine.
Gözlere dikkat.
Bien le.
Dolduruyorum.
Dikkat.
Bitti gitti.
Bir düşman kaldı.
Hadi eyvallah.
Tertemiz.
Perfecto.
Dolduruyorum. Rüzgar güçlü, önümüz açık. Hadi yap şovunu Jet.
Oyunun içinde oyun oynuyorum, görüyor musunuz? Oğlum benim mağazada bu silah var. Radiant Entertainment <coughs> System. Ya, biraz ses
Ah, mais les gars, vous connaissez pas le mec en face, Voltaria, c'est qui? C'est un mec certain connu, frère. C'est un streamer.
Hadi.
Je connais pas du tout.
Hızlı hızlı.
Duman indi. Kuvvet işareti burada.
Ben kaçar. A'da düşman var.
Şimdi baş.
Non.
Chamber site, non?
Hoppa.
Attention, tri.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Bien joué.
Pas mal.
Oğlum bunlar kesin ya.
Merci pour le
Hemen arkada kaldığım için oluyor.
Eşya al, paraları ez.
Ratatata.
Sonra da serbestiz. Değil mi?
Friday Night Funkin' oynuyor şu an bunlar. Bıtın, bıtıtın, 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 bıtıtın.
Hadi hadi hadi. Burası.
C'de düşman görüldü.
Dikkat. Burası. Ben kaçar.
Hop yukarı.
Kestirmeden.
Oraya girenin osuruk kadar zekası yok.
Gözlere dikkat.
Aa, pusmuş diye söylemiyorsunuz ya.
Oula, oula, pardon.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pusmuş.
Pas mal.
T'inquiète, t'inquiète.
Pas mal les
Ya da söylerler, benim haberim yok.
J'ai un pouvoir.
Dernière info, t'avais Chamber ici et Clove site.
Elle écoute pas, c'est
Attendez, je vais vous choquer. Je vais vous choquer, regardez juste.
Fais tomber des vandales. Ouais, devant toi, devant toi.
Bay bay.
Allez, avance, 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 avance vite, avance, il sort vite. Voilà, encore.
Ultim hazır.
Pas mal.
Putain, mais ma souris elle est en double clic.
T'as fait tomber des vandales.
Rester à la RS.
Ouais, je pense qu'elle a raison.
İsmail Balaban. Çok övünüyordu bu.
Venez, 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 venez.
Ali Gürbüz'den
Comme ci, guys, comme ci.
Hızlı hızlı.
Ali Gürbüz'ü çift kasnaktan oyun yapıyordu bu. Bu çok oyuncu. Oyun yapıyordu.
Jetasını Alnın başını şuraya çıksa.
Belek les gars, parce qu'il y a l'autre qui a posé ce point ici là.
Düşmedi. Bunu daha da başarılı.
Hadi biraz hareket.
Ouais, il y a Néon.
Ben kaçar.
C'de düşman
Baya baya
Şimdi eğlenme sırası bende.
Arrêtez de cliquer, arrêtez de cliquer.
Gözlere dikkat.
Fais gaffe.
Hop yukarı.
Dehors.
Kabusa gömülün.
O kadar kolsuz olamam ya.
Bir düşman kaldı.
Nasıl geliyor bak, canavara bak canavara.
Hızlı hızlı.
Adam bütün şarjörü de boşaltsa.
Haydi. Sur la dune, sur la dune.
Ne pique plus, ne le pique plus, laisse-le.
Ouais, j'ai smoké.
Dolduruyorum.
Gökte ne var?
Recule, Léon.
Casse, casse, casse.
Gökte ne var?
Oh le pauvre.
Gökte ne var? Ya.
Intelligent, t'es chargé en bas. Viens, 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 t'es.
Hadi hadi hadi.
Ce con en plus il va tomber avec la vandale là. Et
Bu maç galiba hızlı bitecek gibi.
Hadi hadi hadi. Eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Ben bununla takas yapmak istiyorum.
m'énerve, je 60 avec
Popstar'la oynamak istiyorum.
Tu me régales, Phoenix, excuse-moi pour ce que j'ai dit tout à l'heure, tu me régales. Toi aussi, Jet, tu me régales.
Oo. Mükemmel bir şey dostum bu. Dostum mükemmel bir şey. Mükemmel.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Ben kaçar.
Hop yukarı.
Kuvvet işareti.
Ah, c'est bien Phoenix, hein.
Yakar.
Hızlı hızlı.
Shut up.
İyileştim.
Il va mourir ce chum.
Ben kaçar. Dolduruyorum.
Gözlere dikkat.
Bu taraftan. Dolduruyorum.
Dans le bas. Il y a un néon dans la smoke. Néon dans la smoke.
Vuruşu gördüm.
Ah, merci.
Dikkat.
Faut les parottes.
Phoenix, can you entry, please? Ah, go, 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 go. Parfait.
Rotate.
Bir düşman kaldı.
Bien joué. Et Chamber, il doit sûrement être tri.
Ok, ouais. On va attendre, on va l'attendre ici.
Prends-le, prends-le.
Ah,
Vous savez où est-ce qu'il est ou pas?
Saniye.
Non.
Ouais, alors lui il savait par contre.
Info.
Il est parti stairs, non?
Il est là, il arrive ici. Je suis là devant toi, Aladdin.
Attention, Phoenix.
Bunlar hangi dille konuşuyor bilmiyorum.
Devant toi, Aladdin.
Biraz geri mi alayım? Birazını geri al bence. 350 gram fazla.
350 gram veren herkes korkuyor bana. Böyle verirsen ömür boyu kilo verirsin diyorlar.
Benim bu hafta kilom fazlalaştı. Yarın suyu fazla içtim. Suyu çok içtim.
Il est mid B.
Ah, il est encore, il est encore. Je peux aller
Et oui, mais allez, save, allez, save, allez, save. Non, passe pas par là, passe pas par là, il est là, il est là.
Bah, est-ce que j'essaie pas de faire tomber son arme?
Non, non, ça.
Ah, laisse-le.
Oğlum nece konuşuyor? Rus'tu galiba bunlar. Dur biraz. Ben bunların sesini kısayım. Anlamıyorum çünkü.
Büyüklerine saygı gösterecekler.
Ya da direkt ya. Mutele mutele.
Tamam, o oynanıp durulmaz. Yarım saat gezersin.
Bi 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 bi. İyiyim diğerler titretme.
Bir de geçen Amerikan oyunu çıkmış.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Daha tehlikeli diye.
Dere sen ne istiyorsun?
Çekilin yoldan.
Şimdi baş başa.
Ya beni nasıl tuttu? Yeah.
Spike yerinde. B'de düşman var. Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ben bu kadar kolsuz görmedim.
Hadi hadi hadi. Yolumuza çıkmıştın.
Dünyalarını karartalım.
Aa.
Hızlı hızlı. Hızlı ol.
Bunun şarjörü bu kadar küçük.
Hadi hadi hadi.
Kolum Kolum şey olmuş ya.
Kestirmeden.
Hop yukarı.
Ah, kızdım ama.
Na a a. Na a a. Na a a.
Rakip öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Na a a.
Spike C'de düştü.
Dedim şeker çuvallarından nerede senince
Yakar.
Güzel
Yaşlandık. Bu iş bitince dizlerim ağrıdan kopacak.
Oğlum na a a. Oradan geçemezsin.
Chamber benimdir.
Vuramamışım.
Duman indi. Kuvvet işareti burada.
Ben kaçar.
Kafadan. Ultim hazır.
Senin hızlı hızlı.
Thank you, thank you.
Hadi hadi hadi.
Hop yukarı.
Duman atıyorum.
3'te 3. Hadi biraz hareket. Yakar.
Bir düşman kaldı.
Ya belayı salsınlar ya bari. Bari belayı salsınlar.
Gözlere dikkat. Sakin ol canım. Herkesten kahraman ol.
Bari belayı salsınlar.
Dikkat.
Yemin ederim şimdi köpek olur.
Bu yarının son turu.
Ramazan ayında küfrettiler var ya, onların ben analarını, avratlarını, bacılarını, bacılarını, kromozomların içindeki DNA'larına kadar.
Harcayın sonra hepsi uçacak. Teçhizat lazım. Sağ ol.
Silah var.
Teçhizat lazım. Hızlı hızlı.
Yeter ya, bıktım ya. İki maç boyunca bela salmıyorlar ya.
Dikkat edin. Ben kaçar.
İki maç bak. İki defa bela salmıyorlar.
Yakar. Hop yukarı. Gözlere dikkat.
Hadi bakalım.
Silah var.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Dikkat.
A'da düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Oo! Şimdi bir de ağır çekimdeyiz diyelim.
Taraf değiştiriliyor.
Easy bro, easy.
Yıldızın parlıyor.
Ya karşı biz böyle işlere alışırız ya. Leş gibi oyun. Anlatabiliyor muyum? Şekil önümden <laughs> çekil. Bulu bulu, dile bak.
Aa, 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 çık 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 çık.
Savaşmayı gerekirse seçerim.
Çanakkale'deki iki. Oo, ben çok boş konuşmaya başladım.
Düşmanlar B'de.
B'de mi C'de mi? Sorabilir miyim?
Düşmanlar C'de.
Yani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Dikkat!
Bay bay.
Spike yerleştirildi.
İyi uykular. 3.
Bakmadı bakmadı, şimdi bakacak. Var onun ben elini gözünü ayarını kafasını.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sis bombalarım düşmanın görüşünü kapatacak. Sonra da
Hızlı hızlı.
Olmazsa
Ya.
olmazsa
Ya sen bana yamuk yapıyorsun ha? Sen bana mı yamuk yapıyorsun? Şerefsiz. Ama bak görem nasıl? Amerika'daki o.
Bir olalım.
Bununki sadece.
Şu kırmızı olan da şey hani çılgın Sedat diye şarkıcı var.
A'da düşman.
Tamam dostum, burası.
Hop yukarı.
Şöyle bir duvar çektim. Geleleke. Geleleke. Hasar Anahtar
Kuvvet işareti.
A'da düşman
Dikkat! Gözlere dikkat!
Ya a a a.
Spike A'da düştü.
Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Yerde. Hadi hadi hadi. Alın size. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Ya doğru lan, ben şu an avuç değilim.
Böyle
İftarımı yaptım. Biraz önce önümde çerez tabağı vardı. Onu yerken oruçmuşum gibi hatırladım. Bir anlık bir altıma sıçtım, sonra geri hatırladım.
Çok eğleneceğiz.
Ama hatırlasam ne olacak? Aa!
A'da düşman var.
Oyundan değil. Sakatlandı o. Ondan dolayı.
A'da düşman var.
Oh, hey, dostum bu adam burada harcanıyor be.
Spike A'da düştü.
Bariyer ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
<laughs> Bu nasıl badem lan? Badem değil, fıstık galiba. Fıstık mı?
Şok ver.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yemin ediyorum zeytinyağı tadı var bak ya.
Kendin kaşındın.
En yağ, bak yalan söylüyorsam en adi şerefsizim. <laughs>
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Ben hayvan kalmadı.
2400 tane hayvan var. Ekmek.
Yok şimdi yasak.
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım.
Beshaneler var.
Burası.
Besliyor. Onun karşısında besane var.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Ben attım.
Cami yolundan inince aşağıda besane var.
O cami yolundan
Aa!
Dikkat!
Bismillahirrahmanirrahim.
Hop yukarı.
Çek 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 çek.
Yakar!
Şimdi baş...
Yakar!
Oh no.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Hey! Savaş daha bitmedi.
Ey.
O hayvancılık falan yasak zaten. Kapının önünde durup açamaz. Anında durup o kapının önünde anında ceza
Bak. Annelik bir flash patlıyor. Göz tık. Kıpkırmızı oluyor ekran. Bir anilik, saniyelik bir kıpkırmızı oluyor.
Bakın şimdi.
Aba ba ba ba. Evre vere ba bir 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 bir. Ber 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 ber. Saç öyle kesilir. Elinin ayarı. <laughs> Ucundan kaldı.
Oh no.
Bıçaklandın.
Spike yerleştirildi.
Çekilin yoldan. Ben kaçar.
B'de düşman görüldü.
Şok ver.
Dibine.
Beleşe vuruyor. Bak bela atarsa bela salmarlarsa.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Ben kaçar.
İki defa bana bela salmadı.
Hızlı hızlı.
Hop be çocuklar.
Ucuzcu.
Ben olsam utanırdım.
Son sayı.
Fırsat bu fırsat.
Dur lan şunların bir seslerini aç. Ne diyorlar acaba?
Bana burada iltimas geçiyorlar. Müşteri falan da götürüyor. Ben sen akrabayım, unutma bak.
Qu'est-ce que tu veux, le S? Ah, vas-y, tu me régales. Hein.
Hızlı hızlı.
Arap da olabilir. Çok şüpheliyim ya.
Rigole.
<laughs>
Repique pas, fais Belek,
Phoenix, j'aurais pu te payer, hein.
Yok Mustafa.
Je crois que c'est du C, mais je suis pas sûre.
Ouais, c'est du C.
Aa, ben bunların aksanını
C'est du C. Ah bien.
Ah, kızdım ama.
Dikkat.
Spike yerleştirildi.
Kolumda toz mu var?
Parfait là, lui.
Ya
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Yakar.
Bir düşman kaldı.
Yürü
Oğlum salın lan.
Nice GG.
Savunucular kazandı.
Aa, yok. İşte bu kadar.
Hacı enişteyle birer kahve içelim. Ben ünlerde Hacı enişte birer kahve içiyor. Ben gidiyorum. Ayrılıyorum. O kalıyor.
Oley! Gümüşe terfi etti. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Süper müper çöper köper müper videonun da daha sonuna geldik arkadaşlar. Böyle videoların devamını isterseniz videoya aha tamı tamına 50 like, bak 50 like, tamam mı? 50 like atmanız lazım. Lazım. Böyle daha fazla rekabetçi videosu istiyorsanız at. Atmazsanız sizin zararınız. Oo, o zaman diyorum ki bak bir varım bir yok. Olmadı. Ama neyse.